Selamlar. En keyfine düşkün şeyimiz, NPC'miz mantar kafa. <laughs> Bir şeye benziyor da demeye gerek yok. Anladınız siz onu. Kankamız biraz daha farklı diğerlerine göre. Bu kankamızı çağırmanız için bakın. Şöyle bir mushroom biyom yapmanız lazım. Bakın buradaki mushroom biyomu olmaz. Direkt zeka küpleri demeyin. Bu mushroom biyomunun surface'te olması lazım. Yani gökyüzünde olması lazım. Ya gökyüzü ya da yani şu işte yani. Şuralarda bir yerlerde yer üstünde olması lazım. Bu kankamız ne satıyor? Bu kankamızın en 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 önemli itemi Auto Hammer. Bu sayede crypto barları smoothie bar yaparsınız. Onun dışında spear satıyor. Onu satıyor. Neymiş lan böyle? Güzelmiş, beğendim bu arada. Ambush diye bir şey satıyor. Balta işte bildiğim. Bunu da sat. Cap, şapka işte. Böyle böyle. Şimdi bu kankamızı çağırmamız için ne lazım? Bu kankamızı çağırmamız için şöyle bir yer yapmanız lazım öncelikle. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın düşerse göstereceğim. Envanterim full şu anda. Her neyse bu şeydeki yerin altındaki şeyleri kesiyorsunuz. Tamam mı? Ağaçları maaşları. Buradan şey düşüyor. Mushroom set gibi bir şey düşüyor. Onları bir tane toprağa koyuyorsunuz mat bloğa. O sonra kendi kendine bulaşa bulaşa böyle bir yer oluyor. Arka plan şu şekilde olduğunda ve burada bir ev olduğunda bu NPC otomatik olarak buraya gelir. Ve dediğim gibi unutmayın, bu yerin yer üstünde olması lazım. Yer altındaysa gelmez. Sağdan surface'e bakın, ona göre şey yapın, getirin. Bu NPC smoothie set için çok önemli. Smoothie set de bayağı bir güçlü set bu arada. O yüzden dikkat edin bu konuya. Bu NPC ekstra olarak bunu demeyi unuttum. Hard modda gelir. Easy modda getiremezsiniz bu NPC'yi. Easy mod dedim ya, normal mod, oyunun hard normal modu var ya, ondan bahsediyorum. O olmadan gelmez. Hard mod olması lazım. Bu NPC hakkında bu kadar. Görüşürüz.